Bilmem ne söylüyor. Ya bunları geçin baba ya. Ayıp yani. Hiç yakıştıramıyorum sizin gibi basın mensubu olacak insanlara. Ayıp yani. Kavga da ederiz. Hocayla da kavga ederiz. Bununla da ederiz. İlhan'la da ederim.
Made by H M Music Production.
Mahmut'la da ederim. Fenerbahçe'nin menfaati için. Ama sonra da biz dostuz yani. Biz, bu, o bizim personelimiz. Bizim yanımızda çalışan insan. Sizin patronlarınız gazetelerde size kızmıyorlar mı? Müdürleriniz kızmıyorlar mı? Ayıp. Çok ayıp. Bugün hep yalan yalan yazıyorsunuz. Tarihleri de yanlış. Dört tanesi bir araya geliyor. Oturmuşsunuz ortak haber yapıyorsunuz ya. Ben hiçbir şeyden çekinmem. Söyledim de söylerim. Yüz, yüzünüzde yanınızda söylerim herkese yani. Ama çok ayıp bu. Bak bundan sonra her gün sizinle ilgili patronlarınız ve sizlerle ilgili yalan haber yaptıracağım ve yazdıracağım. Kendi şeylerimizi yazdıracağız. Siz de çevresinden duydu. İşte bilmem neresinden ne oldu, böyle oldu, şu tarihte şu oldu, bu oldu. Cevabı da siz verirsiniz. Hadi iyi akşamlar. Cumartesi iyi dinleyin ama beni.